Yüzümün aklıma gelmezken içim acırdı. Ama işte hayat. Neler oldu, neler geçti. Bak bugün Faryalı yanıma düştü. Kader belli olmuyor.
Lafı nereye getirmeye çalışıyorsun kızım?
Ah üzümüm benim. Bu kara bir haber. Ama belki kavuşmanıza vesile olur.
Alo.
Bora?
Nasılsın?
İyiyim. Ben de seni merak ediyordum.
Her şey tamam.
Nasıl?
Az kaldı yani. Yine özgür bir adam olacağım. Sana haber vermek istedim.
Neslen yerine gelmiş bakıyorum. Senin adına sevindim.
Benimle yemek yer misin?
Olur yani. Olur.
Bu akşam olur mu?
Saat kaçta?
Bilmiyorum. Akşama doğru ararım.
Peki tamam. Görüşürüz.
Tamam.
Varamam ben Haydar'a.
Yahu neden?
Öyle işte.
Bu akşam sana soracakmış Haydar. Ne yapacaksın? Üzeceksin mi adamı?
Yapma Yıldız.
Ya neyi yapma üzüm, neyi yapma? Sen ağlanmıyor musun Haydar Haydar diye? Ha? Gözünde görüyorum, seviyorsun. Bak adam hasta. Öyle sen diyorsun ayrı gayrı gitmek var bu hayatta diye. Al işte tamam. Bu akşam sana sorduğunda he de, tamam de. Varacağım sana Haydar de.
Yapamam diyorum, anlamıyor mu?
Duyuyorum ama anlamıyorum.
He, ben istemem mi sanıyor?
E o zaman
Benim adam da dandı bana.
benim adam derken
Benim adamın hayali öyle gelip duruyor.
nasıl?
İşte öyle. Geliyor bana öyle rüyada, esahta.
Tövbe bismillah. Olmaz öyle şey ya.
Oluyor. Hem de nasıl oluyor? Geliyor tepeme dikiliyor. Böyle parmağını sallaya sallaya. Bana bak, Haydar'ı düşünürsen iki cihanda elim yakanda olur. Bir Haydar'a varırsan kabirde sana azap var diyor.
Ya kabustur o. Bilinçaltıdır.
Ay ben bilmem. Adam beni komuyor. Ben korkarım kabir azabından Yıldız. Aklım çıkar gari.
Ya sen kendi kendine kuruntulanıyorsundur.
O ne?
Yani sen kendi vicdanına benim adam üzülür diyorsun. Öyle yatıyorsun, kendi kendine bu rüyayı görüyorsun.
Ya Yıldız kızım öyle deli deli konuşma gari.
Ya üzüm vallahi öyle ya.
Ya tövbe de çarpılırsın.
Ya üzüm.
Sus. Ben bilmem mi öyle olsa? He? Bu derdi kendi kendime mi edindim ben? Haydar'ım. Dağların nefesi deli Haydar'ım. Ölüm döşeğine düşmüş de ben kendimle oyun mu oynuyorum Yıldız? Ha? Başımda bu dert olmasa ben onu bir dakika üzer miyim hiç?
Yani sen bunca yıldır bunun için mi hayır dedin Haydar amcaya?
Ya neden? Bana baktı mı? Dağların nefesi öyle susamış kuzu gibi oluyor. Gözlerim bebeğe titriyor. Avucuma su alayım da ona içirsem diyorum. Öyle bakıyor melül melül. Ha? Yoksa taş kalpli miyim ben Yıldız? Sinem beton mu benim? Yok de gittiği verem. Ha?
Ben sanıyordum ki...
Ne sanıyorsun? Kapıyı yüzüne çarptığımda <laughs> arkasında sabaha kadar ağlamam mı? Getirdiği hediyeyi de böyle kafasına vurdum mu? Gidip kafamı soğuk suların içine sokmam mı? <laughs> Sen de kadınsın Yıldız. Anlamıyor musun?
Vallahi bilemedim. Yani bütün bunlar rahmetli kocan senin rüyana
Ha, dadandı diye. Ne zaman Haydar'ı ağlasam böyle dikiliyor tepeme.
olmasaydı varır mıydın Haydar'a?
<laughs> Bu varisli bacaklarımla buradan şehire kadar koşardı.